Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pastane usulü çok güzel bir un kurabiyesi videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyifle izlersiniz.
Kurabiyemin hamuru için iki yüz elli gram tereyağı kullanacağım. Tereyağımı şimdi güzelce eritip içerisindeki suyu çıkartıp sade yağ haline getireceğim. Evet, gördüğünüz gibi içerisinde hiç suyu kalmadı. Şimdi bu şekilde süzdürüyorum dibindeki tortuları şöyle almak için. Ve daha sonradan da yağımı buzdolabına donuncaya kadar bekleteceğim. Evet, tereyağım gayet güzel bir şekilde dondu. Şimdi yoğurma kabımın içerisine alıyorum tereyağımı. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Bir Türk kahve fincanı zeytinyağı ekliyorum bu şekilde. Yarım su bardağı mısır nişastası ekliyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum. Ve şimdi bunları şöyle bir karıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi hepsini gayet güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi içerisine unumu ekliyorum. Öncelikle üç su bardağı un ekleyeceğim. Sonra gerekli olursa bir su bardağı daha ilave edeceğim. Şöyle ve hamurumu şimdi güzelce yoğuruyorum. Evet, hamurum toparlanmaya başladı. Şöyle tezgahımın üzerine alacağım. Burada daha güzel yoğrulur şöyle. Ee, bu tarifte kabartma tozu kullanılmıyor. Evet, biraz cıvıkça oldu hamurum. Şimdi şöyle yarım su bardağı daha un ekleyeceğim ben. Evet, unu her zaman kontrollü eklemekte fayda var. Çünkü çok sert bir hamur olmasını istemiyorum. Şöyle şu kalan unumu da kullanacağım. Ben şöyle toparlayayım kenarını. Evet, daha ele yapışan bir hamur olduğu için yani toplamda dört su bardağı un tam gelecek. Hı. Şunu da ekliyorum ve şimdi hamurumu güzelce toparlıyorum. Evet, hamurum gayet güzel bir şekilde toparlandı. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur oldu. Şimdi hamurumdan şöyle büyükçe bir parça kopartıyorum ve tezgahımın üzerinde şöyle hem sıkıp hem de uzun rulo şeklinde şöyle uzatacağım. Evet, bu şekilde.
Evet, şimdi üzerine çatalla çizgi atacağım şöyle. Hı. Evet, şimdi de ikişer santimetre aralıklarla şöyle kesip fırın tepsime yerleştireceğim. Bütün hamuruma şimdi aynı bu işlemi yapıp fırın tepsime yerleştireceğim. Tepsime de yağlı kağıt sermedim bu arada. Hı. Evet, şöyle yerleştiriyorum dikkatli bir şekilde. Evet, bütün kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi kurabiyelerimi yüz altmış dereceli fırında yirmi dakika kadar pişirmeye götüreceğim ben. Kurabiyelerimi tam yirmi dakika pişirdim. Şimdi tepsisinde soğumaya bırakıyorum. Evet, soğumuş olan kurabiyelerimi dikkatli bir şekilde servis tabağıma alıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel oldular.
Evet, gördüğünüz gibi ben kurabiyelerimi servis tabağıma aldım. İsterseniz, e, servis esnasında üzerine pudra şekeri eleyerek de servis yapabilirsiniz. Ben bu şekilde servis yapacağım. Pudra şekeri elemeyeceğim. Kesinlikle yapmanızı önereceğim. Çok güzel bir tarif oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.